Merhaba arkadaşlar. An itibariyle Toyota cephesinden gerçekten muhteşem indirimler geldi. Toyota, ÖTV muafiyeti sattığı Corolla ve CHR'da büyük indirimlere gitti. Toyota dünyanın en çok tutulan otomobil markası. Corolla da dünyanın en fazla satılan otomobili. Dayanıklık, güvenirlik, yedek parça ve servis ağı bakımından ön planda olan otomobil, ülkemizde de en çok tutulan 3 araç markasından birisi. Yeni düzenlemeye göre ÖTV muafiyetli olarak satılabilen iki aracının da bulunması markayı engelli bireyler için daha da ön plana çıkarıyor. Toyota Temmuz ayında öyle büyük indirimlere gitti ki engelli arkadaşlarımız için gerçekten çok olumlu bir gelişme oldu bu. 1 ila 31 Temmuz arası sürecek kampanya. Büyük indirime giden Corolla ile başlayalım. Bas paket Vision 1.5 Multidrive, Corolla'nın başlangıç paketi ve en çok sattığı paket unvanını elinde bulunduruyor. C segmenti benzinli sedanın 125 beygir gücündeki atmosferik motoru 153 azami torka sahip. Maksimum hızı saatte 190 km olan araç sıfırdan 100'e 11.5 saniyede ulaşıyor arkadaşlar. Otomatik vitesli otomobil ortalamada 6.1 litre yakıt tüketiyor. Otomobilde hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi ve ESP denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de bulunuyor. Aracın uzunluğu 4.6 metre, bagaj hacmi ise 471 litre. Corolla Vision'un fiyatı 1 milyon 950 bin TL'den 1 milyon 590 bin TL'ye indirildi. Yani toplamda 360 bin TL indirim yapıldı araçta. Bu rakam üzerinden de araç ÖTV muafiyetli olarak 884 bin TL'ye veriliyor. Şimdi Corolla'nın diğer paketlerine bakalım. 1.5 Dream Multidrive S'in fiyatı 2 milyon 50 bin TL'den 1 milyon 750 bin TL'ye indirildi. 1.5 Dream'in engelli raporuyla ÖTV muafiyeti satış fiyatı da 973 bin TL oldu. 1.5 Dream X-Pack'in fiyatı kampanya dahilinde 2 milyon 123 bin TL'den 1 milyon 790 bin TL'ye indirildi. Aracın engelli raporuyla ÖTV muafiyeti satış fiyatı da 995 bin TL oldu. 1.5 Flame X-Pack'in fiyatı da 2 milyon 217 bin TL'den 1 milyon 870 bin TL'ye indirildi. Otomobil engelli indirimiyle 1 milyon 40 bin TL'ye veriliyor. Son olarak en üst paket olan 1.5 Passion X-Pack'in fiyatı 2 milyon 366 bin TL'den 2 milyon 90 bin TL'ye düşürüldü. Otomobil ÖTV muafiyetli olarak 1 milyon 162 bin TL'ye satılıyor. Gelelim şimdi Toyota'nın kampanyaya soktuğu ve an itibariyle ÖTV muafiyetli araç satışlarında en çok rağbet gören otomobil olan CHR'a.
CHR'ın baz paketi olan 1.8 hibrit Flame C segmenti bir SUV. Otomatik vitesli hibrit aracın ortalama yakıt tüketimi sadece 4.9 litre. Araç her ne kadar C SUV olsa da görüntüsü ve iç hacmi tam bir B SUV gibi. Bagaj hacmi de sadece 377 litre aracın. CHR hakkında geniş inceleme videolarımız var. Daha detaylı videolarımıza bakabilirsiniz. Bizlere sunulan otomobiller arasında en mantıklı SUV araç yine de CHR diyebiliriz. 1.5 Flame X-Pack'in fiyatı 2 milyon 115 bin TL'den 2 milyon 63 bin 500 TL'ye indirildi. Bu klas SUV engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak 1 milyon 146 bin TL'ye veriliyor. CHR'ın bir üst paketi olan 1.8 Hybrid Passion eCVT de ÖTV muafiyetli satılabilsin diye fiyatı kampanyaya sokularak 2 milyon 360 bin TL'den 2 milyon 289 bin 500 TL'ye indirildi. Araç engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak 1 milyon 272 bin TL'ye veriliyor. Arkadaşlar, ÖTV indirimli Toyota araç düşünenler için gerçekten çok güzel bir kampanya bu. Hafta sonu Toyota bayisinden canlı yayınla sizinle olacağız. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.